Günaydın arkadaşlarım. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Şu anda bayağı uykulu gözüküyorum. Ama aslında saat dokuz yirmi dört. O kadar da erken bir saat değil. Uykumu da aldım. Fakat çok yeni uyandım. O yüzden böyle birazcık uykulu gözüküyor olabilirim. Önümüzdeki iki üç günü sizinle birlikte geçireceğiz. Şöyle çok tatlı minik bir tatil bizi bekliyor ama bunları sonra anlatırım. Şimdi ay, ay, vallahi ancak kendime geleceğim. Şimdi şöyle güzelce bir kremlerimi süreyim. Ondan sonra yatağımı toplayayım falan. Hatta giyineyim, hazırlanayım. Yani şöyle bir, bir saatim var arkadaşlar. Bir saat sonra çıkmam gerekiyor evden. İyi de zaman. Kahvaltı da yapmayacağım falan. Vaktimiz bol yani. Ben bir düşüneyim. <laughs> Evet, şimdi üstümü giyinip de geldim. Makyaj yapacağım. Zaten makyaj yaptıktan sonra her şey hazır olacağı için rahat rahat hareket edebilirim. Takılarımızı takalım. Sonra makyaj. Evet, makyajım bitti. Bence güzel, sade, klasik bir <laughs> Zeynep makyajı oldu. Şimdi artık gidip bavulumu kapatabilirim diye düşünüyorum. Evden çıkmama da aslında az vakit kaldı sayılır. Gidelim bavulumuzu bir kapayalım. Size zaten şöyle kıyafetimi falan da göstereceğim şimdi. Evet, ben giyindim arkadaşlar. Şu anda her şeyim hazır. Böyle beyazlar içerisinde bir kombin yaptım. Bugün hava bayağı sıcak, tam bir yaz kombini. Bir de yanıma şöyle bir bez çanta aldım. Çünkü işte kameram var, şarj aleti vesaire, büyük bir çanta lazımdı. Neyse, şimdi bavulum da hazır. Birazdan evden çıkacağım. Şimdi size bugün ne yapacağımızı ve nereye gideceğimizi anlatıyorum. Bugün Dilara, Gizem, Jennifer, ben iki günlük çok tatlı bir Sapanca tatiline gidiyoruz. Bayağı heyecanlıyım çünkü yani ayarladığımız otele bence bayılacaksınız. Umarım biz de çok severiz. Harika gözüküyordu fotoğraflardan. Çok merak içerisindeyim. Dilara gelecek karşıdan. Gizem'in yeni evinde buluşalım dedik Gizem, Jennifer, ben. Oradan sonra Dilara bizi alacak ve yola çıkıyor olacağız. Şimdi sanırım artık her şeyim tamam. Gidebilirim. Kızlarla buluştum. Yay!
Heyecanlıyız.
Dilara da geldi. Şimdi Allah.
Ama asla gelmiyor.
Ay, ezileceğiz, yolun ortasından yürüyoruz.
Hello. <laughs> Şimdi kızlar kahve servisi yapıyorum.
Yalnız yakın ha.
Bir ice latte var.
Kraker aldım.
Bu Dilara, bu senin mi?
Ice latte benim değil.
Gizoş.
Ee, Ice latte senin. White mocha var. Abi ben onu nasıl anlayacağım?
E bunların farkı ne?
Ama burada yazar ya bak. Ha, white, white, white mocha bak.
Aynen white mocha. Gizem al.
Bu latte. Seninki latte değil miydi lan?
Aynen benimki latte'ydi.
Niye sorguladın bu kadar peki?
Aşkım ikisi aynı çünkü.
<laughs>
Bu Jennifer'ın.
Aynen. Diğeri de benim. Ne demek?
Jennifer. Bir de kurabiye almış bize ya. Dilara çok teşekkürler valla. Biraz döktüm.
Şaka yapma!
Biraz döktüm.
Üstüne bir şey olmasın.
Üstümü boş ver, arabaya gelmesin. Bebek gibi başladık yola ya. Gerçekten bebek gibi. Evet, biz bir saatlik yolun sonunda Sapanca'ya geldik arkadaşlar ama otele giriş ikide olacak. O yüzden böyle çok yakın bir yerde on on beş dakika mesafede bir kahvaltıcı bulduk. Şimdi oraya giriş yapıyoruz. Buranın adı Maja galiba. Bakalım yer vardır umarım. Aradık ama açmadılar yolda da. Ay umarım yer bulabiliriz. Evet, güzel bir ortam bayağı. Maja Kırkpınar diye geçiyor arkadaşlar. Ay çok güzel gözüküyor.
Bütün ünlüler buraya geliyormuş.
Ha tabii. Başta biz olmak üzere.
Buldum abi. Özellikle buldum.
Evet, Engin Günaydın gelmiş buraya.
Evet, bir sürü var.
Instagram'larında gördüm ben de.
Ama herkes aşırı mutlu fotoğraf çekiyor böyle. Çekiyorlar onları böyle.
Canım biz şimdi gülerek poz veririz. Aa bayağı güzel ortam ha bu arada.
Selam arkadaşlar. Zeynep'in kamerasını ele geçirdim.
<laughs>
<laughs> Yakalandım.
Kahvaltı yaptıktan
Of vallahi ben de acıktım aman. Ama nasıl güzel esiyor. Çok hoş. Kahvaltımız geldi arkadaşlar. Şöyle buraya gelmeyi düşünürseniz diye detaylı olarak göstereyim. Yani çeşit olarak fena durmuyor ama tadına da tabii bir bakmak lazım. Kahvaltılar yapıldı. Güzeldi bence kahvaltı. Ne diyorsunuz?
bayağı güzeldi.
Değil mi?
Güzeldi.
Evet, gayet iyiydi yani.
Ve çok hızlı geldi.
Jenny? Evet, çok hızlı.
Bayağı hızlı geldi. Seviyem bayağı iyi.
Bayağı iyiydi. <laughs> Şimdi artık otele doğru geçeceğiz ya. Saat ikide oldu. Zaten ikideydi check-in saati. Buradan da çok yakın bir mesafedeymiş. Heyecanla bekliyorum. Ay harika. Ay harika. Gizem, ne diyorsun?
Bayıldım.
Çok iyi bak.
Çok güzel gerçekten. Haydi bakalım hemen. Ay çok güzel arkadaşlar. Harika. Bayıldım. Gerçekten bayıldım. Ay çok güzel gerçekten. Çok tatlılar, çok ilgililer. İstediğimiz her şeyi sipariş verebiliyormuşuz. Buranın ismi Sapanca Dom arkadaşlar. Zaten tatil boyunca daha çok bilgi vereceğim. Dilara buldu burayı Instagram'dan. Zaten fotoğraflarını görünce de bayıldık. Ama şu an gerçeğine inanın daha çok bayıldım. Dilara, aferin kız sana.
Yaptım yine bu sporu da çok
Dilara sonunda bir işe yaradım be. <laughs>
Abi ben güzel yer seçerim. Senin attığın yer, yerle buranın arasında.
Bak, bak benim attığım yer de güzeldi.
Ben güzel ama bu.
Ama bu çok farklı bir konsept. Benim attığım yer de güzeldi de ben şu an çok mutluyum Dilara'yı dinlediğimiz için.
Evet, ben de çok mutluyum. Salon ne kadar güzel ya.
Yalnız canım memleketime bakar mısın ya bak. Bir, bir buçuk saat yol geldik.
Mükemmel. Ben o kadar gelmedim, daha fazla geldim.
Senin ev çok uzak.
Ben iki buçuk saat geldim.
Benim evden bura maksimum bir buçuk saat. Yani gerçekten canım Türkiye'm ya. Şöyle ortak ateş yakma alanı falan var şurada. Ay gerçekten çok iyi. Kızlar da kahve yapıyorlar bize. Turkish Coffee. Açılışı kızlar. Ben burada yaşamak istiyorum.
Çok güzel.
<laughs> Toptan taşınsak ya biz bu eve.
Değil mi? Böyle bungalovlar arası yolculuk.
Vallahi. Jennifer. Jennifer'ın kahvesi geldi.
Sana bu arada ben iki ay veriyorum. İki ay sonra dönersin yanımıza böyle bir yerlerden.
Kız iki ay bile çok. O kadar değil.
Değil mi?
İki hafta falan.
Zeynep!
<laughs>
<laughs>
<laughs> Zeynep saç baş dağılmış artık burada.
Her şeyi salmışım.
Çok güzel. Ya ben yurt dışında gibi hissettim. Hani böyle Bali'de Mali'de bu tarz yerlere giderler ya, videolar olur.
Evet.
Şimdi Dilara'ya dedim ki bak arabaya bindik bir buçuk saatte nasıl havamız değişti. Canım memleketim.
Ya. Böyle iki gün bile yetiyor, insan nasıl deşarj oluyor.
Evet harika.
Aynen öyle.
Ve evin içini falan da çok şeker yapmışlar.
Evet.
Ay çok övdük ama gerçekten <laughs> çok beğendik.
Ve aynamız da var yani, daha ne olsun.
Aynanın boy aynası var ya valla. Tam influencer friendly bir ortam. <laughs> Biz burada kahvelerimizi içerken bir bebiş geldi bizim yanımıza. Merhaba tatlım. Buranın köpeği galiba geldi, kendini sevdirdi ve uyudu. <laughs> Çok tatlı. Ay homurdandın mı? Sen homurdandın mı? Havuza gireceğiz. Bir de şöyle dondurma hmm, hediye ettiler bize. Dondurmalarımız var. İyi miyiz?
Müthiş. Şu an o kadar serinledim ki.
Vallahi çok iyiyiz şu an. Hmm, çok iyi geldi dondurma. Oo. Birazdan havuza gireceğiz muhtemelen. Çünkü saatte yani dört falan olacak. O yüzden güneş var ama gitmeden bir girmek lazım. Yarın da hava yağmurlu diyor. Umarım tüm gün yağmurlu olmaz.
Havuz keyfimiz sona erdi arkadaşlar. Saat kaç bu arada Jenny?
on yedi sıfır sekiz.
beşi on geçiyor. Güzel bir havuz keyfiydi ama artık ufak ufak serinleşmeye başladı. Biz evimizin salonunda birazcık oturuyoruz arkadaşlar. Şimdi yemek için resepsiyonla konuştuk. Bize bir şeyler getirecekler. Böyle mangal falan yapacağız hatta. Fakat birazcık geç söyledik onlara. O yüzden şimdilik yarım saat geçti, hala gelmedi. Bayağı acıktık. Midem falan böyle guruldamaya başladı. O yüzden şimdi böyle bugün çektiğimiz fotoğraflara falan bakıyoruz. Tıklıyoruz. Heyt be! Mangala bak be!
Çok yapabileceğim ya sanki.
Ha?
Çok yapabileceğim ya, dur.
Şu an yani yapabiliyor gibi gözüküyorsun.
Babamdan öğrendim.
Helal olsun sana. Şu an Mustafa amca gurur duyacak.
Tabii. Niye tutmuyor?
Ama dumanın olduğu yerde duruyorsun. Tamam. Bunlar olsun zaten yemeklerimiz. Dur dur, daha var daha var.
Eline
Tavukları pişirmişim. <laughs> Devam yok.
Hacı'yı da çarşıya göndermişim.
<laughs>
Tavukları pişirmişim. Hacı'yı da çarşıya göndermişim.
Ay.
Ay çok mutluydu kızlar.
Vallahi yemekler on numara. Gayet güzel pişmiş Dilara'cığım. Tebrik ediyoruz. Ellerine sağlık.
Rica ederim. Eline sağlık. Afiyet olsun.
<laughs> Manzaramız da var. Havanın geç kararıyor olması çok güzel ya. Vallahi keyifler yerinde. Ay, biz bayağı bir dışarıda oturduk ama artık çok üşüdük ve içeri girdik. Hatta klimayı da evet sıcağı açtık.
Bu derece açtım değil mi?
İçerisi de çok keyifli oluyormuş akşam gerçi. Hoşuma gitti.
Anahtarımız dışarıda kaldı ama biri gelsin bizi böyle sonra desin bizi bir daha çıkamayalım.
Aa, evet cidden. Ay, çok soğuk oldu. Biz birazcık daha sohbet ettikten sonra yatağa geldik arkadaşlar. Diloş'la yatıyoruz. Yani yatağımız biraz yer yatağı gibi açıkçası.
Bayağı yerde yatıyoruz ya. Ben burada yatmıyorum.
Evet.
Şu, şu köşede yatayım daha iyi. Aynı şey.
Evet yani rahat mı değil mi artık onu yarın sabah söyleyeceğim sizlere. Makyajımızı Allah çıkarttık, şöyle döneyim. Makyajlar çıktı. Nemlendirici kremler sürüldü. Artık uyku moduna geçiyoruz. Yarın sabah dokuz buçukta kahvaltı gelecekmiş. O yüzden dokuz çeyrek falan gibi uyanmayı <laughs> planlıyorum.
Evet.
İyi geceler, yarın görüşürüz. İyi geceler Diloş.
Geceler.
Günaydın. Biz sekiz buçuk sekiz kırk gibi bir anda uyandık arkadaşlar. Çok enteresan. Ay dur, burada çok ışık varmış.
<laughs> Geri geliyorum şöyle. Bayağı sıcak oluyor buranın içi. O yüzden sıcaktan uyandık. İyiyiz ama şu an uykumu aldım ben. Jennifer ne diyorsun?
Günaydın.
Günaydın. Bak Jennifer bayağı uykusunu almış yani mesela.
Hakikaten çok sıcak da.
Çok sıcak şu anda. dokuz buçukta kahvaltı getirecekler. Saat de dokuz oldu sanırım. Kahvaltımızı bekliyoruz. Klima falan açtık. Dün gece üşüdük. Klimayı sıcağa açtık. Bu sabah terledik. <laughs> Klimayı soğuğa açtık. Gerçekten enteresan. Şu an dışarıda o kadar güzel bir sessizlik var ki. Size göstereceğim hemen. Ama Gizem uyuyor. O yüzden ses çıkartmak istemiyorum. Havuz çok güzel duruyor. Baksanıza inanılmaz huzurlu. Gizem de şurada uyumuş. Çok güzel gerçekten. Ay kahvaltımız geldi. Kahvaltıyı direkt oteldekiler dokuz buçukta getiriyorlar arkadaşlar ve yani beklentimin çok üzerinde bir kahvaltı oldu şu an. Ayrıca böyle kahvaltıya karşı manzara falan müthiş gerçekten. Çok hoşumuza gitti. Ay biz bayağı bir real fotoğraf falan çektik arkadaşlar. Şimdi hava bayağı kapadı ama su o kadar sıcak ki çok hoşumuza gitti. O yüzden ben bayağı mayomu giydim. Tekrardan gireceğim. Bugün hiç girebileceğimizi düşünmüyordum. Dilara'ya da bayağı güzel bir reel çektik bakayım.
Bak.
Profilinden izleyebilirsiniz. Bayağı güzel oldu ha.
Öyle mi diyorsun?
Koşturduk ama oldukça.
Çok yoruldum ben, niye?
<laughs> Çünkü koştum.
Çok koştum.
Koşarak çektik. Güneş vardı Dilara ile çektiğimizde. Hadi Dilara Allah aşkına giyin mayonu.
Giyeceğim.
Woohoo, hadi. Su çok sıcak mesela. Dün bu kadar sıcak değildi.
Çok güzel, gelsene.
Gelsene. Biz Dilara ile bir şeyler oldu bize ya. Böyle cümleler kuruyor. Birlikte uyuyoruz şu an.
Ay Zeynep, bir ara uyandım sana baktım var ya, böyle o kadar böyle rahat uyuyordun ki. Sonra ne yaptım biliyor musun? Yorganı çektim böyle bacağının arasına.
<laughs>
Ben üşüdüm böyle gece, sonra alamadım, kıyamadım sana, yemin ederim.
Salak çekseydin ya yorganı.
O kadar böyle güzel uyuyordum ki kıyamadım sana.
Teşekkür ederim. Ama ben hep yorganı bacağımın arasına alıp <laughs>
Rica ederim. Evet, böyle tuttu böyle bacağının arasına aldı, döndü arkasını, ben kaldım böyle.
Özür dilerim sana yaşattıklarımdan dolayı.
Hiç önemli değil.
Haydi havuza. İnanılmaz güzel.
Çekim yapacağız diye ölüyoruz burada.
Evet.
Bence bunu koymalısın.
Tamam bir de bir dakika saçımı... <laughs> Biz yalnız çekim ekibi.
Çabuk.
Saçımı biraz daha ıslatacağım. Tamam.
Çekim içinde çekim.
Dilara bir, birkaç tane daha çekebilir misin burada?
Aynısından mı?
Yakın plan bir şeyler çek.
Arkadaşlar o kadar güzel ki şu an havuzun sıcaklığı.
Aşırı güzel.
Mest oldum, gerçekten mest oldum. Yani şu an bu sıcak havuz durumundan dolayı buraya aşık oldum. Ya zaten güzel bir yerde ama bu en iyi özelliği diyebilirim.
Ben de çok beğendim bu arada.
Çok güzel fotoğraflar, videolar çek.
Gerçekten aşırı güzel ama bir, bir tık daha sıcak olsun ya.
Hayır ya, bence çok iyi sıcaklığı.
Kettle'da su kaynatıp şimdi böylesin.
<laughs>
<laughs> Ruhumun fakirliği buradan belli oluyor.
Çok güzel sıcak. Evet abi, yani sen sıcak jacuzzi getirdik sana hala kettle'da kaynatalım diyorsun. Ama şu an bu sıcaklık mükemmel, mükemmel. Havuz keyfi gerçekten çok iyiydi arkadaşlar. Yani inanılmaz keyif aldım. Sonra tek tek duş aldık. Şimdi giyindik. Bugün yemeğe burada yemeyeceğiz, buraya söylemeyeceğiz. Dışarıda biz bir yerlere gidelim dedik. Şöyle çevireyim. Dışarıda biz bir yerlere gidelim dedik arkadaşlar. Şimdi ben de ufak bir makyaj yaptım. Saçlarımı kurutacağım. Sonrasında Sapanca'nın içinde bir yerlere gideceğiz. Yemek yiyeceğiz. Daha kolay olur ve daha hızlı olur dedik. Bir de aşırı derecede açız gerçekten. Öyle yani. Şimdi kotumu falan giydim. Birazdan umarım gideriz çünkü açlık bastırdı. Biz çok tatlı bir yere geldik. Burası Kırkpınar galiba. Çok da emin değilim ama Dilara, burası Kırkpınar diye mi geçiyor acaba?
Pınar mı?
Hı hı.
Yok. Kırkpınar kahvaltı yaptığımız yer.
Ama biraz önce gelirken de Kırkpınar tabelası gördüm.
Sanki çok biliyormuşum gibi hayır demem de dur bakayım.
Hayır dedin ama evet, ben de emin değilim. Burada Fitos diye bir kafe var. Gelirken Alaçatı muhallebicisi gördük. Şurada lezzet bahçesi var ve tam olarak çok azıcık ileride de bizim gitmek istediğimiz Uğurlu Dükkan var. Gelirken yol gerçekten çok güzeldi arkadaşlar. Yemyeşil bir sürü güzel villaların, müstakil evlerin olduğu bir yoldu. Çok ferah gerçekten. Evet, herkesin övdüğü Uğurlu Dükkan'a giriş yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde girelim bakalım. Uy, gerçekten çok tatlıymış. Bayağı tatlı. Bir sürü seramikler falan var. Şöyle bir yakından inceleyelim. Çilekli çok tatlı. <laughs> Bu çok şirinmiş. Yemeklerimiz geldi. Uğurlu Dükkan'da direkt yemek de yiyelim dedik arkadaşlar. İçerisi hem kafe hem tatlılar var hem yemekler var. Ben böyle kuskuslu ızgara tavuk söyledim. Jennifer şinitzel, Gizem mantı önce bir kokluyor. <laughs> Dilara da hamburger söyledi. O açlıktan ölecek Dilara.
Yiyebilir miyim?
Bak bak.
Mantı için serçe parmağımı verebilirim. Ben
Bak bak önce Gizem'inkini tadıyor. Vay aç vay.
Ye ye.
O zaman ben de alırım patatesinden kardeşim.
Ye ye.
Buranın çok meşhur bir tatlısı varmış arkadaşlar. İsmi Bombastik. Gizem'in önerisiyle bunu denemeye karar verdik. Of, gerçekten inanılmaz iyi duruyor. Haydi hemen tadıyorum. Tadalım. Burada ıslak kek var. Çikolatalı. Çikolata sos var, dondurma var ve meyve var. Gayet başarılı. Tam böyle tatlı krizine birebir olduğunu düşünüyorum ama tek başına bir kişinin yemesi zor bence. <clears throat> Ay sesim gitti. <laughs> Şimdi kalktık. Önce markete uğrayıp bir şeyler alacağız. Ondan sonra da artık evimize, otelimize geri döneceğiz. Hepimize bir ağırlık çöktü. Bir de bu sabah sıcaktan dolayı erken kalkmıştık. Üstüne havuzda deliler gibi oynadık. <laughs> Ettik, o yüzden herkese ağırlık çöktü.
Marketteyiz ve en sevdiğim yerdeyim. Bakar mısınız? Bir de ne aldık biliyor musunuz? Zeynep'i yiyeceğiz bugün.
<laughs> Espriye bak be. Sen var ya. Bu işi biliyorsun.
Ay bu ne? Çubuk kraker aldım. Bir çubuk kraker. Bir tane çubuk kraker aldım ama. Şu cipslerden bir tane alasım var biliyor musunuz? Böyle buram buram yiyesim var. Ama hangisi hiç emin değilim. Hangi cipsten almalıyım sizce? Jenny ne diyorsun?
Bence e, arkadaşlar bu Doritos çok güzel.
Ay.
Peynirli, sade pardon. Ben en çok bunu seviyorum.
Ayak kokan. Ayak kokuyor birazcık.
Ayak koku.
Al o zaman bir tane ayak kokan al.
Ama çok güzel. Ama bunu da tavsiye ediyorlar.
Evet o da çok güzel.
O da güzel cidden. Bu klasik.
O zaman bir tane ayak kokan alır mısınız?
Ay ayak kokan.
Arkadaşlar dün Allah aşkına Ruffles vardı. Yemin ediyorum Ruffles'ı yiyorum ıslak ıslak. Diyorum ki hava ne kadar nemliymiş falan.
<laughs> Meğerse tabii ben ıslatmışım falan.
Su dökmüş üstüne ve kimseye söylemiyor su döktü diye.
Evet, biz otelimize döndük, biraz dinlendik. Bu arada köpekler sürekli bizimle birlikteler. Gerçekten sürekli.
Bak çekersen arkamdan gerçekten seni belki dövebilirim yani.
<laughs> Bir de burada otel havlu terlikleri vardır ya, onları parçalamış salaklar.
Bu ne?
Dilara, havuz sıcacık değil mi? Of, havuz sıcacık var ya, şeytan diyor atla. Nasıl ama?
Mükemmel. Atlıyorum şimdi, düşünsene şok olmaz mısın?
Şok olurum evet.
Yapmam ama öyle şey.
Bence de. Şimdi e, ateş yanıyormuş şu bizim odamızın arka tarafında.
Hadi gidelim.
Oraya doğru gidiyoruz. Evet, köpeklerimizle <laughs> birlikte ateşe doğru ilerliyoruz. Çok tatlılar ya. Gerçekten hep peşimizden geliyorlar. Kimsenin de odasına gitmiyorlar. Hep bizimle birlikteler. Uy canlarım benim, canlarım. Oh, ateş temiz. Oo, çok iyi kız. Süper ısıtıyor.
Bayağı ısıtıyor.
Mükemmel. Gerçekten çok güzel ısıtıyor. Jenny, yorumlarını alalım.
Öncelikle harika kombinimden bahsetmek istiyorum. E, Dilara Kurtulmuş styling.
Evet.
E, bayağı güzel bu arada.
Jennifer pijama giyiyor şu an.
Paris'ten aldık.
Evet.
Paris'ten anladım.
Gördüm.
Kombinin dışında keyfin yerinde mi?
Çok tabii ki de nasıl yerinde. Şu manzaramıza bakın.
Doğru söylüyorsun. Çok haklısın.
Her şey mükemmel.
Diloş.
Ben çok keyifli. Mayıştım yani burada.
Mükemmel. Şimdi Gizem'e dönelim. Gizoş.
Tatlının üstüne bastırsın diye çekirdek yiyorum.
Tatlı. <laughs> Gizem'de böyle bir huyu var arkadaşlar. Gizem tatlıdan sonra bir tuzlu yeme ihtiyacı duyuyor. Seni çok iyi anlıyorum biliyor musun <laughs> gerçekten?
Düşünüyor. Bütün gündür o şarkı aklımda.
Kor alevler içindeyim bilmesen de.
Niye böyle? Can mesela.
Demek ki çekmiş işte bugün ateş yakacağım. Koca oğlan da yanımızda. Geldi böyle oturdu benim ayağımın dibine. O kadar uysal bir hayvan ki ama kocaman. Videoda gözüktüğünden oy nasıl kafayı koydu. Videoda gözüktüğünden inanın daha büyük. <laughs> Bayağı bir yağmur başladı. İçeri kaçtık. Biraz önce de yağıyordu da neyse. Bize hoparlör verdiler. <laughs> Onunla birlikte geldik.
Peki bu tip nedir?
Abi benim çok içim geçti. Çok üşüdüm ya.
Evet sen üşüdün ama aslında klimayı sıcağı açmıştık biz dışarıdayken ve burası sıcacık.
Ben şimdi fanını en sona yaptım ama hala donuyorum.
Birazdan ısınırsın bence, dışarıda üşüdün ama yani keyifliydi. Günaydın arkadaşlar. Biz dün gece yattık. Hatta bayağı bir uykum, gel uykum. Uykum geldi benim. Sonrasında sıcaktan uyandık saat dokuz gibi. Ben ölüyordum gerçekten. Klimayı falan açtım. Şimdi de kahvaltımızı yapıyoruz şöyle. Evet, kahvaltımız gayet keyifli ya. Vallahi sevdim. Ama uyanamadık. <laughs> Gerçekten uyanamadık yani. Merhabalar. <laughs> Ay ay, böyle kahvaltımızı yapacağız kuş sesleri eşliğinde bakalım.
Arkadaşlar, size Zeynep hakkında bir şeyler söyleyeceğim. Yani bu kız beni deli etmeye başladı. <laughs>
<laughs>
Bir kahvaltı edişi var. Hepsini yedi süpürdü. Bak.
Bu arada ortam çok güzel. Gerçekten güzel yani.
Bir versene Zeynep'e zoomlayayım. Zeynep'in haberi yok, kamerasını ele geçirdik.
Ne yapıyorsun kız?
Kız bu ne hal? <laughs>
Dilara da bize kahve yapıyor. Evet. İnsanın kardeşleri olması çok güzelmiş.
Biz de böyle oturuyoruz anacığım, gördüğünüz gibi.
Ellerine sağlık.
Canım sağ ol. Şu anda da tipim felaket.
Ellerine sağlık.
Bardak kalmadı. Kendime çay bardağında Nescafe yaptım.
Aa, bak dökmüş getirirken görüyor musun?
Evet Jenny ya, hiç estetik bir ortam yoktu. Ne tipim estetik ne kahveler.
Ellerine sağlık.
Bavulları topladık ya. Dilara, aşk yuvamızdan gidiyoruz. Ne düşünüyorsun?
Çok üzülüyorum ya.
<laughs> Evet gerçekten.
Aşırı üzüldüm.
Aşk yuvamıza elveda.
Ne güzel yaptık kız burada.
Kapısı olmayan tuvaletlere elveda. <laughs>
Nasıl kapı olmaz ya? Müzik açıyoruz ya tuvalet tuvaletimizi yaparken.
Evet gerçekten kapı olmaması biraz sıkıntıydı ama samimiyetimize samimiyet kattı be Diloş.
Gerçekten öyle oldu.
Evet.
<laughs>
Bokumuzu da görmedik.
Çok haklısın cidden. Neyse keyifliydi ama gerçekten. Birazdan son yorumlarımızı da yaparım. Evet arkadaşlarım, iki üç günlük minik tatilimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yani gerçekten şu manzarayı çok özleyeceğim. Yani sıcak havuzu, odaların tasarımı, her şey çok güzeldi. Şimdi kızlardan yorum alacağım. Evet Gizoş'cum, nasıl geçti tatilin?
Çok keyifli, çok güzel geçti. Hem dinlendik hem eğlendik ama şu havuz, gerçekten havuza tutunduk.
Değil mi? Ben zaten çıldırdım biliyorsunuz. Yani ben sıcaklığına tutuldum.
Birisi şey yazmış Instagram'da, havuzu bir salsaydın.
<laughs> Bir de şimdi evet, bu senenin ilk havuzuydu ya bir de.
<laughs> Ama gerçekten renk katıyor buraya. Evet ve sıcak oluşu çok büyük artıydı. Bir de bu Japon tip ev diye geçiyormuş. Yani bu tam bize göreydi bence. Hani bir arada kalmamız çok keyifliydi. Belki ayrı bungalovlara dağılsak bölünürdük, böyle bir şey olurdu ama çok güzel geçti birlikte.
Evet kesinlikle.
İlk başta öyle düşünüyorduk ya, iki ayrı bungalov mu tutsak diye, ama böyle bir arkadaş grubuyla gelecekseniz kesinlikle böyle dört kişilik olandan tut.
Ama birçok defa belirttik, tuvaletlerde kapı yok.
Daha mantıklı.
O yüzden ya bizim için sıkıntı değil ama <laughs> ona göre
Kapı yok yani hani. Ona göre bir arkadaş grubunuza geleceksiniz.
Ha bir de şöyle alt katta tuvaletin mesela odanın kapısını kapattığında sıkıntı olmayabiliyor aslında.
gel.
Evet, odanın tuvaletinde problem yok ama diğer tuvalet odanın içinde değil, açık, o yüzden aynen.
Evet. Açık. Hani çift gelinirse belki sıkıntı olur.
Evet.
İki çift gelinirse.
Ama yani onun dışında gerçekten bir arkadaş grubuyla en güzel tatil.
Kesinlikle. Ben de çok eğlendim. Özellikle bu havuz konusu beni de çok mutlu etti. Dün gece de girecektik aslında. Hava çok soğuktu.
Evet, bir gaza geldik bir an.
Ama havuz sıcacıktı. Girmedik ama yani hani hasta falan oluruz diye. Yoksa gerçekten her şey çok keyifliydi yani.
Evet.
Yani diyecek ki <laughs> bir daha mutlaka gelinir.
<laughs> Evet, tam olarak ben de bunu söyleyecektim.
Biz zaten Sapanca'ya geliyoruz hep yani.
Evet ya, bu arada Sapanca'yı genel olarak çok seviyorum. Aranızda gelmeyenler varsa İstanbul'a bu kadar yakında olup güzel yerler var.
Bir de şey varmış, Dilara'nın gittiği başka Sapancalar varmış. <laughs>
Bunu şimdi onlar bilmediği için komik gelmedi ama Dilara'nın enteresan cümlelerinden biriydi.
Evet. <laughs> Çok komikti o.
Öyle arkadaşlar, çok keyifliydi ya. Kızlarla böyle kafa dağıtmak, işte birlikte vakit geçirmek de çok iyi oldu. Biz gerçekten hani artık dördümüz kardeş gibi olduğumuz için sürekli görüşüyor olmamıza rağmen arada böyle birkaç gün birlikte kalıp sohbet, muhabbet edip içimizi dökmemiz gerekiyor. Çok keyifliydi. Artık çantaları, bavulları resepsiyona götürüyoruz. Sonrasında çıkışımızı yapıp gidiyoruz. İşte gidiyorum bir şey demeden. Nasıl devamı kız? Etmeden. Gizem de ezbere biliyormuş ya. Biz vedalara alışkınız be. <laughs> Ay ay, şimdi artık check out vakti. Yola çıkış yapıldı. Veda ettik otelimize. Bu arada tuvaletleri de söyledik. Bayağı tatlılar zaten. Hani hemen bize sordular bir eksik gidik var mı sizce diye. Bu tarz hani yeni bir otel olduğu için bu tarz feedbackleri alıyorlar. Bu da çok güzel bir şey bence. Biz de tuvalet kapısına <laughs> söyledik. İlgileneceğiz, çok teşekkür ederiz falan dediler. İyi oldu yani. Şimdi yola çıktık. Bir, bir buçuk saat içerisinde herhalde gitmiş oluruz.
Bir saat kırk sekiz dakika.
Aa, trafik mi var?
Yani ben anlamadım. Bir şeyden de gidebiliriz. Kuzey Marmara'dan da gidebiliriz bu arada.
Kuzey Marmara gereksiz olur bence. Herhalde trafik var bir saat elli dakika.
Ve daha daha de daha uzun kilometre bazı olarak.
Şaşırdım. Evet, kilometre olarak daha uzun, ona gerek yok. Neyse aman trafik de olsa gideceğiz. Zaten daha saat çok erken. Yani on iki elli şu anda, o yüzden sıkıntı yok.
Yani iki
Vay be, tatil bitti arkadaşlar. Dilara hepimizi eve bıraktı. Şimdi o da kendi evine doğru gidiyor. Ben de geldim. Güzel bir tatilin sonuna geldik. Şimdi hemen eve bir gireyim. Sonrasında kapanışımı yapacağım. Evet, sonunda eve ulaştım arkadaşlar. Şöyle bir yüzümü gözümü yıkadım, üstümü değiştirdim, öyle kapatayım dedim videoyu. Çok keyifli üç günlük bir tatilin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım siz de videodan keyif almışsınızdır. Bu sıralar e, bu tarz tatil planlarım çok fazla. O yüzden böyle gezi vlogları da devam ediyor olacak. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.